E, Emre sana ben ilk defa söylemiyorum değil mi? Sen bir gün gidersin. Ben bunları edebiyat mı yapıyorum söylüyorum ya? Kişiliğin bozuk koçum. Kişiliğin, karakterin bozuk. Ondan diyorum yani biz bunları söylerken birisine, birisine söylerken Allah için söylüyoruz yavrum. Bak şimdi yani senle ben zaten bir şekilde anlaşamayız. Biz yani sen de sofisin, ben de sofiyim. Bak yaşımız uygun değil birbirimize. Ya bu ilahi işler bunlar. Biz ilahi yoldayız. Ben daha doğrusu. Anladın? Biz kimin ne yapacağını zaten söylüyoruz. Şimdi ne diyorsun Mehmet abi? Sana karşı vesveselerim çoğaldı. Her gün aklıma düşüyorsun. Düşüyorsun da kötü yönden. E şimdi kardeş bu benim sorunum değil ki. Biz size dini anlattık mı anlattık. Şeytanı anlattık mı anlattık. Geleceğini söyledik mi söyledik. Ama dediğim gibi sana özellikle ne diyorum diyorum ben. Boş söylemiyorum. Çünkü senin nefsin esfelin gülüm benim. Esfelin. Anladın mı? Duramazsın. Esfelinler benden yaşayamaz, yapamazlar. Anladın mı gülüm benim? Bunu kim yapıyor peki? Sen seçiyorsun. Sen emmarede oluyordun. Levvameye de dönük anların var mıydı? Vardı. Değil mi? Akıllı anlattım mı? Anlattım. İradeyi de anlattım mı? Anlattım. Şimdi topla bunların hepsini Emre'cim. Topla topla topla. Sağ yap sağ yap. Arabaya vuracağım. Ha, her neyse topla. E kardeş ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? Bir düşün şimdi. Çünkü siz sultanla zaten böyle yakın olsanız bu hale geleceksiniz. Şimdi sultan uzak yazıp çizebiliyor sofiler. Kolay. Seviyorum onu, o beni seviyor. Salla gitsin. Ama sultanın sofisi geldiği zaman işte maskeniz düşüyor Emre. Maske düşüyor. Buna ben ne yapabilirim? Hiçbir şey. Ancak nasihat edebilirim. E ediyorum işte. Ediyorum. Anladın mı? Çünkü esfeline insan kendini esfeline atar. E, bu ne demektir? Öğrettik size. İlmi terk etmektir. Nasihati terk etmektir. E kardeş kime gidiyor o zaman insan? Şeytana ya. Nefsine, emrine giriyor akıl irade. Külli iradeyi terk ediyor ama o, ona göre Allah'ı çok seviyor. Ama bak bize göre Allah'ı öyle terk ediyor insan. İlme uymamakla Allah'ı terk ediyor insan. Çünkü itikattan haberiniz yok ki. E yok kardeşim. E şimdi o yüzden yani ben bir şey yapamam. Çok da önemli değil, söylüyorum zaten. Ne diyorum ben kendim diyorum kardeşim. İlla bizi tasdiklemek zorunda değilsiniz. Ama benim inancımı sorgulayamazsınız. Anladınız mı? Kendi inancınızı sorgulayın. Benim inancımı sorgulayamazsınız. Neden? E bizi tanıdınız Emre. Biz yıllardır bir nokta üstünde giden insanız.
Biz Allah için yaşamaya gayret eden insanız. Biz mürşitlerle konuşan insanız. Benim bir derdim yok. Çünkü esfeline nasıl girilir çok güzel öğrettiler bana. Az önceki sohbette, az önceki sohbette işte eğer ki bu nimetleri kendimden bilirsem geçmiş olsun, ben de esfelin olurum. Ama inan senin gibi ağlamam. Buna inan. Senin gibi dümen yapmam. Anladın mı? Hayatımda da yaşım da geçti ama hayatımı yaşarım diyeceğim de o da olmaz. O yüzden ben e, ilme, nasihate yani uyayım da kalan gerisi Rabbil Alemin'de. Hüküm onundur çünkü. Çünkü neden? Acizlik yapmıyorum kardeşim bak. Şeytanı bana öğretmiş. Size gelen şeytan bize de geliyor. Ama bak benim itikadımı gördün mü şimdi? Neden? Allah'ım bana bunu öğretiyor ya. Şimdi o benim hakkımda, benim şimdi sultanım hakkında, vaktinde Gavs hakkında. Bu şeytan bize gelmedi mi zannediyorsunuz? Ha? Öyle mi zannediyorsunuz? Ama ben iman ettim. Niye biliyor musun? Allah'a iman ettim. Şeytanın tarifini bana etti. Vesveseleri anlattı, öğretti bana. Bak ne yaptım biliyor musun? O şeytan geldiği zaman güldüm. Dedim ki sen şeytansın, senden gelen hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Daha bir şey daha ağzını açamadı. Ağzını açamadı. Ama bak bugün şu anda ne diyorum biliyor musun? Ya Rabbil Alemin. Sana güvenirim, öyle konuşurum. Vallahi de bilirim sen rahmetini, yar ve yardımcı ol, olan külli iradeni nefsim, yani uyarsam cüz-i irademden ben perişan olurum. Ne olur beni bırakma. Bitti bak, bu kadar basit. Bak ben huzurlu yürüyorum. Şemsiyemi açtım. Allah için nasihat ediyorum. Kestiğim zaman kalbim tefekkürde. Mis mis. Bugün Allah için ne yaptın? Çok şey yaptım. Allah'ımı düşündüm. Nasıl düşündüm? Direkt onu düşünmedim. Yarattığı alemin içinde eşya, madde, ağaç, hava durumu, o, bu, şu, bunları düşündüm. Ya Rabbime hamdolsun. E şimdi şeytan niye gelip de bana böyle şeyler anlatamıyor? Ya da böyle şeyler yapamıyor? <coughs> Anladın? Yani biz bir şey yapamıyoruz kardeş. Dediğim gibi ama o kafayla muhakkak gideceksin. Bugün gitmezsen yarın gideceksin. Çünkü sen esfelinliği seviyorsun gülüm. Sen gerçekten ruhbaniyet hastasısın. Bak bunu sana o zaman da söyledim, şimdi de söylüyorum. O itikattan yaşarsan sen gitmesen bile ben sana bir vole vuracağım.
Nasıl o senin bir abin vardı ya, o da senin gibi menzile sığınıyordu. Tilki tilki. Anladın mı? Aynısı sende de var. Sana da ben voleyi vururum zaten. Ben Tarikat-ı Aliye'de ruhbani sınıfa girmişleri hiç sevmem. En sevmediklerim. Bizde papazlık yasak. Anladın? Sen de çok seviyorsun. Şimdi borcun da var ya, onun için de mecbur kalıyorsun. Yoksa sen işe de gitmezdin. Ben bilmiyor muyum bunu? Bu hakikatler bizim işimiz yahu. Biz bunları anlatıyoruz zaten. Darlanman, bana karşı şey yapman ondan. Borcun var, zorla çalışıyorsun. Bugün hiç çalışasın yoktu. Ben bunu bilmiyor muyum zannediyorsun? Ahmak. Peki benim bu bildiklerimi sultanım bilmiyor mu zannediyorsunuz siz? Ahmak. Şimdi düşsene, hiç çalışasın yok. Adama da borcun var. Çalışmasan bir dert laf sokuyor. E çalışasın da yok. Ne yapmak lazım? Şeytan gel demek lazım. Niye? O güzel bir rehber. Kime? E senin gibi e, aklı ve iradesini külli iradeden çevirmiş, şeytana nikah yapmışlara. Esveline düşenlere. Esveline düşenlere şeytan yeri gelir Rabçilik yapar kardeşim. Bu böyledir. Yeri gelir her şeyi yapar. Her şeyi yapar ya. E şimdi bu kadar insan hakikati işitiyor. Yahu ya yani beğenmiyorsan git ilmi erbabına sor. Yani bunları an, yani böyle şey yap. Doğru mu yanlış mı diye öğren. Git mürşide sor. Doğru mu yanlış mı diye bir öğren. E bunlar hep evet diyorsunuz. Sen de evet diyorsun. E doğru ya arkadaşım. E yani e, düşün bakalım şimdi. Bir insan, bak ben yaşıyorum, bir de beni görüyorsun. Bir insan feyzin kaynağını net yakalamış, gösterilmiş, onu evet demiş. Benim durumumu düşün şimdi. Sultandan mı sultandan bitti. Senin durumuna dönelim. Abiden mi abiden. Peki ben niye vesveselere kapılıyorum kardeşim? Sen niye kapılıyorsun? Bak hepsini anlattım. Birer birer anlattım. Hepsi, git bak Molla Mehmet'e sor. İtikadi mi değil mi? Kardeş burada fıkıh dönmüyor. Burada itikat dönüyor. Hakikat dönüyor. Burada tarikat adabı dönüyor. Bu böyledir. Ve şimdi biz bir şey yapamıyoruz sana, anladın? Sen inşallah şu borcunu öde. Tamam? Ondan sonra çalışmazsan çalışma. Bana ne? Güzel kardeşim, bana ne? Papaz mı olacaksın? Diyorum sana. Daha gençsin. Ortodoksluğu seç. Keyifli. E git Ortodoks ol, papaz ol. O seni bağlar, beni bağlamaz. E çünkü biz Allah için uyardık. Bitti. Ama tarikat-ı aliyede papaz sakın olma.
Sakın olma. İslam dininde papaz, ruhbani sakın sakın olma. Bari Hristiyan olursun, beşinci katta yanarsın bak gülüm. Bunlar ciddi ciddi. Ama İslam'da bir de tarikat-ı aliyede papaz olursan, ruhbaniyetçi olursan, şimdiden sana öğreteyim, e, cehennemin dibinde yanarsın. Bak beşinci kat, dördüncü kat güzeldir. Hristiyanların yandığı kat, bu Müslüman diye gezip de münafık ölenlerin var. Bu sapkın sapkın ölen esfelinler yedinci kat dibinde dibinde yanacaklar. Bak bunları gidin alimlere sorun, onlar size anlatır bunları. Ama Hristiyan olursan bak beşinci katta yanarsın. Bak gene sana bir güzellik yaptım. Gördün mü? Bir güzellik yaptım. Ol Hristiyan kardeşim. Git orada papazlık okulları var. Gir oraya. Yemek orada mis. Odanda verilir. İş yok, güç yok. Arada bir çıkar bakarsın. Tanrı seni korusun, Tanrı seni korusun diye gezersin. Kümese girersin. İki de günah dinlersin. Ayıklarsın oradan milleti. Mis gibi. Yanarken de beşinci katta yanmak var kardeşim. Ama bu kapıdan papaz çıkarsa giderse vallahi yedinci kat en dipte aşırı bir yanmaya girersin. Bizim sana söyleyeceğimiz bu kadar. Takdiri ilahi Rabbimin. Ama cüz-i irade senin, e, sen bilirsin. Biz Allah için nasıl bizi uyarıyorlarsa biz de bu uyarıları yaşıyorsak e, siz de yaşayın. Karı gibi kıvırtmayın. Allah rızası öyle, siz de kolay, biz de zor be. Biz de zor be. Elhamdülillah ama çok seviyorum. Çünkü neden? Rabbime döndüğüm günden beri Rabbim benim bütün sıkıntılarımı gideriyor. Sıkıntılarımı ne yaratıyor biliyor musun? Sizi gösterdiği zaman ya Rabbim diyorum. Ya bunlar gibi böyle düşsem nasıl ölürüm ben? Nasıl ateşe girerim? Nasıl kabire girerim? Bak sıkıntılar benim bunlar. Sizin gibi denekleri gördünce bizim sıkıntılar böyle oluyor. O zaman ne yapayım? Daha çok sarılıyorum. Neye sarılıyorum biliyor musun? Muhabbete, nasihate. Neye sarılıyorum? Ameli salih. Yani amel çoğaltmaya. Anladın mı? Bunlara. Ama hiçbir zaman o çoğalan amel ya da böyle şey yapmam beni kibirlendirmiyor. Nefis muhakkak ucuplanıyor, fark etmez. Rabbim var, Mürşid-i Kamil'im var. O da onların işi. Çünkü benim Gavs-ı Sani Kaddesallah efendim vardı, öyle demişti. Nefisi siz bırakın. O bizim işimiz. Bitti. Ben şeriatı yaşıyorum. Mis, bak karga sesi. Ama onu Allah derken düşünüyorum. Ne kadar güzel bir. Bak bak ne güzel zikrediyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Oh tabiat güzel. Yaratıcıdan dolayı. Hayvanların zikri var. Yaratıcıdan dolayı. Bak ben vesveselerle meşgul değilim. Çünkü ben iman ettim, şerefliyim kardeşim. Şerk ve şüphem yok. Ama işte sen şüpheler içindesin. Ondan bu zaten oluyor. Bize karşı şüpheniz olmasa niye olsun ya? Niye olsun ya? Ha şimdi cahiller der ki benim ama sultana karşı şüphem yok ki. Sen tamam sultan değilsin. Ya ben sultan değilim ki zaten, geri zekalı. İyi de sen sultandan upuzaksın. Ne zaman gittin de adam gibi konuştun? Ne zaman yakın oldunuz sultana? Tabii ki şeytan gelmeyince vesvese niye gelsin? Yaklaştınız mı da gelsin? İmtihan oldunuz da mı gelsin? Öyledir bu işler.